Kanun çıktı. Şu anda orası uluslararası hudut kapısı olarak denizcilikte tescil edildi. Hiçbir engelimiz kalmadı.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, geçtiğimiz gün resmi gazetede yayımlanan Arsuz Madenli Yat Limanı'nın uluslararası giriş çıkışlara açık daimi deniz hududu tespit edilmesini değerlendirdi. Savaş, HADO konusunda hiçbir engelin kalmadığını vurgularken, fiziki yapılanmanın bittiğini ve Covid-19 sürecinin kısıtlaması bittikten sonra seyahatlerin başlayacağını söyledi.
Şu anda biz zaten kendimizle ilgili bütün fiziki yapılanmayı, oradaki tefrişatı, her şeyi bitirmiştik. Bu arada bizimle alakalı izinleri de almıştık. Tek engel bu Covid-19'dan dolayı denizcilikte insanların ulaşımında şu anda bir kısıtlama var. Kısıtlama bittikten sonra da hiç problem kalmayacak. Her şeyimizde hazırız. Artık 1000-1500 liraya değil, en kötü ihtimalle bunun yarı fiyatıyla insanlar seyahat etme imkanı bulacak denizde.
Gemi tesisi konusunda iki şirketle görüştüklerini ifade eden Savaş, deniz seyahatlerini şirketler üzerinden yapmak istiyoruz dedi.
Şu anda iki şirketle görüşüyoruz. Bu şirketlerden biriyle anlaşmak istiyoruz. İnşallah anlaşırsak biz sadece bu işe destek veren, orayı işleten bir konumda olacağız ama denizdeki seyahatleri bir şirket aracılığıyla yapmayı tercih ediyoruz. Bir de oraya gemi alıp bu işte uğraşmak istemiyoruz. Yani Kıbrıs başta olmak üzere, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti başta olmak üzere.
Savaş, HADO konusunda kendisini eleştirenlere de parantez açarken, biz icraat yapıyoruz ve sonuç alıyoruz ifadelerini kullandı.
Konuda mutluyuz. Süreci 4,5-5 yıl önce biz bunu yapacağımız dediğimde çok engellerle karşılaştık. Olamaz denildi, şov yapılıyor denildi. Ama şov değil, icraat yaptığımız ve sonuç aldığımız bugün tamamen tescillendi.